Yüz kemiklerini anatomi sınavına hazırlanmak için sabırsızlanıyor musunuz? O zaman bu video tam size göre. Yüz kemiklerimiz ağzımızın ve burun boşluklarımızın temelini oluşturur. Kafatası kemiklerinden farklı olarak yüz kemikleri biraz daha karmaşıktır. Toplamda on dört tane var, iki tek ve altı çift. İlk olarak alt çene kemiği yani mandibula. Tekrar ediyorum, mandibula, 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 mandibula. Alt çene kemiğimizdir. Yüzünüzün en büyük ve en güçlü kemiğidir ve alt dişlerinizi tutar. Bir tanedir. Ardından vomer kemiği burnunuzun alt kısmındaki septumu oluşturur. Türkçe adı sapan kemiği olarak bilinir. Bir tanedir. Üst çene kemikleri yani maxilla, üst çenenizi ve göz çukurlarınızın bir kısmını oluşturur. İki tanedir. Tekrar ediyorum. Maxilla, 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 maxilla. Elmacık kemikleri ise yüzdeki elmacık tümseyini oluşturur. İki tanedir. Latince ismi os zygomaticum. Tekrar ediyorum. Zygomaticum, zygomaticum, zygomaticum. Burun kemikleri os nasale burnunuzun köprüsünü oluşturur. İki tanedir. Gözyaşı kemikleri os lacrimale en küçük kemikler. Gözyaşı kanallarınızın yakını bulunur. İki tanedir. Damak kemikleri os palatinum ağzınızın çatısını oluşturmaya yardımcı olur. İki tanedir. Son olarak alt burun konkaları burun boşluğunuzda bulunur. Daha detaylı anatomi bilgileri için takipte kalın. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.